Kadınlar kadar emekçi kimse yok. Mesut hoş geldin ablacığım. Aleyküm selam. Like elli yapalım arkadaşlar. Ayşegül bacımın kesesine, ömrüne bereket. Teknik bilgisayar mühendisliği mi bitirdin Ahmet? Bak. Senin karşındaki insan, acık senden dövüşeyim bak. Ha. Sen kavgadan yanasın ya, sana da istediğin dilden hitap edelim. Bak. Sen ne bölümünü okursan oku, sen önce bir insan olma bölümünü oku. Hoşgörü bölümünü oku. Geldin güzelce günaydın de, hayırla yayınlar de. Ne? Senin karşındaki insan özel bir meleğin annesi, evinin kadını, eşinin kadını, on bir yaşındaki çocuğundan ilgilenen bir veli. Daha ne olsun, YouTube işimi yapıyorum, aşımı işimi yapıyorum. Ne oluyor? Hı?